Hoş geldin Eda'cığım. Nasılsın? Hayırlı sabahlar. Ben de kahvaltı hazırlıyorum. Hazırlarken şöyle bir saatlik falan bir canlı yayın açayım dedim. Hayırlı sabahlar. Ben de kahvaltı hazırlıyorum. Hazırlarken şöyle sesi biraz kısayım. Kendi sesimi duyuyorum. Nasılsın Eda'cığım? Hoş geldiniz arkadaşlar. Aleykümselam. Hayırlı sabahlar. Ee, arkadaşlar ben böyle kahvaltı hazırlarken öyle bir saatliğine bir yayın açayım bakalım. Belki gelen olmaz ama dedim. Nasılsınız arkadaşlar? Ne yapıyorsunuz? Herkese günaydın, hayırlı sabahlar diliyorum. Nasılsınız, iyisiniz demiş. Eda, e, hayırlı sabahlar ablam, günaydın, iyiyim, sen nasılsın demiş. Temel Reis, selamun aleyküm, hayırlı sabahlar, hayırlı hafta sonları. Amin, amin. Ee, Sevil Bal, iyi yayınlar dilerim. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol, Allah razı olsun. Ee, Sevil, e, Eda mutfakta ateş ne? Ateş ederim, <laughs> sağ olun.
Teşekkür ederim diyecekti galiba. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Allah razı olsun. Siz nasılsınız demiş. Temel Reis günaydın, hayırlı sabahlar demiş. Sevil Bal. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Kiminiz işe, kiminiz mutfağa? Yoksa siz de benim gibi hala uykulu uykulu musunuz? Bir yandan da kahvaltı hazırlıyorum. Eda vallahi abla hiç vallahi birkaç gündür YouTube ile uğraşıyorum. Ne oldu Eda? Sende de mi kesintiler var? Temel Reis günaydın Sevil Bal Hanım. Temel Reis arkadaşım sen şu an e, işe gidiyorsun değil mi? Ya da işte misin? Temel Reis işteyim, yayın açık, arada yazabilirim. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Allah razı olsun işiniz gücünüzün arasında bizimle ilgilendiğiniz için. Sevil, Eda mutfakta ne oldu? Neden uğraşıyorsun? Ne oldu YouTube'la ilgili anlamadım canım.
Ya son günlerde herkeste bir düşüş var ya, abone olarak veya saat olarak herkeste bir düşüş var. Eda onu söylüyor galiba. Abla, e, Eda'cığım o abone kelimesini silersen çok memnun olurum canım. E, Eda sadece sende değil bu sorun, genel bir sorun bu. E, emin ol dört yüz tane beş yüz tane arkadaşım yani e, abonesinin gittiğini biliyorum bir arkadaşımın. Abone kelimesini silersen sevinirim. Sevil Eda Mutfak kanalını aradım lakin zor buldum. Sonra baktım ki son harfinde bir tane daha A harfi var. Aynı isimden bir tane daha vardı. Belki de o yüzden sen bulamadın. Çünkü en çok Eda Mutfak'ta diye kanal var sanki. Bence birisi seni arayacak zaman zor bulunur. Herkes sondaki e, A harfine dikkat etmeyebilir, bulamayabilirler canım. Evet Sevil Hanım, çok doğru söylüyorsunuz. Ee, bulamadığı zaman başka Eda Mutfaktalara gidip e, abone olabilirler. Bence Eda Mutfak'tayı değiştirmen çok doğru. Sevil Hanım çok doğru bir noktaya parmak bastı. Ee, eğer bir isimden çok fazlaysa onlara, yani size gelecek olanlar onlara gidebilirler.
Sevil Hanım, Eda lütfen yanlış anlama, senin iyiliğin için söyledim canım benim. Ee, Eda'cığım evet Sevil Hanım çok doğru söylüyor. Şimdi aynı isimden birçok var ki e, bak Sevil Hanım sizi aradığı zaman bulamamış. Demek ki e, başkaları da yani dikkat etmeyebilir. Gidip başka Eda'lara e, abone olabilirler. Sevil Hanım e, rakam biraz canlı yayında spama neden oluyormuş. Rakamları yazıyla yazarsak çok memnun olurum canım benim. Eda yok abla olur mu öyle şey? Tabii ki yanlış anlamam. Eda daha farklı bir şey yazmaya çalış. Sevil tamam kanalına geliyorum. Benim çok sevdiğim isim Eda. Ve bir tane çok sevdiğim arkadaşım var. Ondan hemen gitmek istedim. Ya bu son zamanlarda bu internetten çektiğimiz ne ya? Ekran yine dönüyor ya. Sevil kahvaltıda ne var? Ne hazırlıyorsun? Ne yapıyorsun? Ee, canım klasik Türk kahvaltısı işte. Bugün çok e, özel bir şey yapmıyorum.
Eda ya çok teşekkürler. Ben de geri dönüş yapıyorum hemen. Bence hemen birbirinize dönüş yapmasanız iyi olur. Şöyle aradan e, biraz zaman geçsin. Bence öyle dönüş yaparsanız çok iyi olur. YouTube bu kadar takmışken şu an abonelere. Karşılıklı yapıyorlar demesin. Sevil çok çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Teşekkürler, saygılar demiş. Sonra bir dakika verebilir misin?
Ama ses çıkıyormuş.
Dur. Bir daha görüşmek üzere. Eda gidiyor musun?
Ne?
Bir arkadaşa diyorum da. Biri yemek mi dedi? Acıktınız mı Temel Bey? Kahvaltı yapmadınız mı?
Vallahi sabah altıda yedim, acıktım yine. Siz vardiyalı çalışıyordunuz değil mi? Allah yar ve yardımcınız olsun. Evet. Ya internetim çok iyi ama niye bu böyle sürekli dönüyor ya? Sabah namazına kalkıyorum, daha yatmıyor. Allah kabul etsin Temel Bey. Allah kabul etsin inşallah.
Amin cümlemize demiş Temel Bey. Temel Bey emeklilik ne zaman? Belki internet biraz e, sıkıntı çıkardı program. E, Temel Bey emeklilik ne zaman? Daha çok var mı? Çok teşekkür ederim. Yarım saat sonra ben de yiyecek. <laughs> Allah nasip ederse. Afiyet olsun. Afiyet şifa olsun Temel Bey.
Hafta sonu millet uyuyor galiba. E ne yapsınlar Temel Bey? Valla aslında biz de uyumak istiyoruz da. Çocuklar daha küçükler uyanınca tabii haliyle siz de uyanmak zorunda kalıyorsunuz. Ben, ben kapatayım. Sizi de hiç yormayayım. Allah'a emanet olun Temel Bey. Hadi Allah size de kolaylık versin.